Arkadaşlar bugün saat yirmi sıfır sıfırda yani akşam sekizde arena turnuvası yapacağım. Ben de katılacağım turnuvaya ve chatten çekiliş yapacağım. Yani sekiz kişi çekeceğim ve yanında, yanınızda duonuzun olması gerekiyor arkadaşlar. Atıyorum siz kazandınız çekilişi ve katılacaksınız. Duonuzla katılmanız gerekiyor ve mümkünse Discord'a gelin. Açıklama kısmında Discord linkim mevcut. Discord'da odalar var. Discord'da odalara gireceğiz. Orada birinciye, birinci duoya kişi başı dört bin yedi yüz seksen beş R P vereceğiz. İkinciye bin üç yüz seksen R P, üçüncüye de beş yüz yetmiş beş R P şeklinde olacak. Eğer ben kazanırsam chatte çekiliş yapacağım arkadaşlar. İki tane dört bin yedi yüz seksen beş R P çekilişi, haberiniz olsun. Bugün kesinlikle katılın. Katılmak isteyenler arenacı tayfa özellikle bekliyorum arkadaşlar. Tamam. Açıklama kısmında link mevcut. Onun dışında kick nokta com slash jaxres adresinden gelebilirsiniz. Hadi. Dövüşeceğim karakter lazım. O yüzden Recep İvedik izleyelim hadi.
Arkadaşlar böyle tek sıra olalım. Gel böyle ablacığım. Herkes şimdi bir önündekinin elini omzuna koysun.
Oğlum bu adam var ya, yemin ediyorum babam ya.
Koy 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 kızıl kafalı. Koy elini. Koy elini oraya. He böyle tek sıra gibi duracaksınız. Tren gibi. Tren gibi göreceğim. Ekspres kasa burası. Anadolu Ekspresi gibi göreceğim hepinizi. Nizama uyalım. Bak.
Oğlum buna var ya, küçükken çok gülerdim. Böyle kahkaha atardım. Hala öyleyim ha.
Hep bunlar kilo hep.
Evet. Maalesef.
Ondan sonra da abur cubur ye koltuklardan kalkamıyorum. Neden bin kilo oldum? Gündüz kuşağı izleyeyim, kemot şey yapayım. Al poşetini, ver paranı. Sayarak ver, sayarak ver. Fazla veriyorsun.
Ben biliyorum ben.
Sayarak ver. Tamam üstünü ben tip bak satarım. Tuzunu unuttun, tuzunu. Akşama kocan diyecek yemekleri tuzsuz diye yürü.
I've made my choice.
Hmm. Oğlum bu çok iyi ya, onu göre. Yosun tadını gerçekten seviyorum ya. Selam jaxres, ben geldim. Ben Canoyas'ın robot olduğunu düşünüyorum ya. Bu ne kanka? Ya ananın a** koyayım, bu ne?
An enemy has been slain.
Oy.
My pleasure. Enemy killing spree. Enemy double kill.
Ya kanka. Support yani one v nine atıyor abi Fiddle. beş kill, kill point'i var adamın. beş kill point.
Only fools hesitate.
Vay anasını ya.
I can't
Öyle bir şey yok yani. Öyle bir move yok ya Kanon. Öyle bir şey mi var? E benim <laughs> kadar yürüdü yani adam. O neymiş ya? E bu adam da beni kesiyor acı. Kasetin early game'i zayıf falan değil miydi? Öyle öyle hatırlıyorum ben yani. Ya aa! Arkadaşlar sizler de Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir R P satın alabilirsiniz. Sitedeki R P'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği de var. Onun dışında P U B G, Valorant, C S'de de satışları mevcut. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında Hesap nokta com nokta tr linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz eğer dediğim gibi alışveriş yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Abartma mı? Beleş yemem diyen var oğlum. Kafa mı buluyorsun? Saçmaladın iyice. Bunu beleş verseler bir oturuşta çok açsam eğer yirmi tane falan yiyebilirim.
I've made
Kore'de Challenger'a kasmak istiyorum. Yapar mıyız öyle bir şey? Ya aslında bir yüz bin lira olsa yüz bin lirayı gözden çıkarmak lazım sadece. Çok değil. yüz bin T L'yi gözden çıkarırsan oluyor yani. Bak bak bak. Ananın amı var. Ananın amı var burada orospu çocuğu. Aynen. Adam niye üç, dört yüzde koşuyor peki?
without mercy.
Yat aşağı koydumun oğlu. <laughs> Yosun'un sesi geldi kusacağım diyor. Oğlum asıl tadı Yosun'da zaten. Yoksa pirinç yiyorsun yani. O kanonu almam lazım dur. Tamam.
The dance of blades. Or play fair.
Oğlum çok iyi ya. <clears throat> Bu ne abi? Oğlum ne oluyor? Adamlar dört kişi burada. Bana shield at bu çocuğu. Bana shield at. Ananı koyayım. Sion'a atıyor. Full H P Sion'a atıyor. Neyse. Nasıl siktim ama bir yandan onigiri yerken. Birazcık iyi bir oyuncuyuz ya.
Şuradan bir anda Fiddle ultisi geliyormuş. Çok komik olmaz mıydı lan? Bir anda Fiddle geliyormuş kafama. Ha, onun yerine Kassadin geliyor. Tamam, base atalım. Of of of, itemlerime bak, itemlerime bak. Var ya, Kassadin'i bulduğum yerde yaklaş biraz. Parçalarım şu anda. Ama yaklaşmaz ki.
Intriguing.
Oo, sende bayağı cesaret var kanka. O? O? Bir asırlık sopa almış salak seni. Tamam bak, baitliyorum. Çıkmış gibi yaptım.
Why? Because I can.
Baba. Baba oynadı. Gayet iyi.
Is that fear I smell?
Nice. Onu da al. Kaç. Kim? Ekonomik menüdeki burgerlerse sekiz. Hmm. Oğlum canlara... Aa.
Godlike. Slain an enemy. Shut down.
Okey.
Double kill. Turret plating will soon fall.
I love to blame.
You have slain an enemy.
<laughs> Bir soru işareti. Oh. İyi oynadık ama ultiye bastık. Vur oğlum kuleye, vur vur vur.
My pleasure.
Devam. Warwick gelebilir. Amına. Geliyor mu? Gelmiyor, tamam.
I've made my choice.
Your team has destroyed.
Elo, e, Elo'muz şu an Grandmaster sekiz yüz elli H P. Onigiri'de met veya alkol mü vardı, kafan güzel oldu. Yok ya. Onigiri yiyince bir mutlu oldum o yüzden.
Slain. An ally has been slain.
Oğlum orada ben olacaktım var ya.
Ally has been slain.
Ah orada ben olacaktım. Çanlara bak. Şöyle bir gank atsak. Tam nereye gitmiş oğlum? Geldim geldim.
Only fools hesitate.
Yapma. Oğlum ne oluyor ananın ya? Ananın ya. Oğlum o ne? Abi yürüyeyim la. Oha. Abi Jhin'de fena damage var. Randuin aktı. Randuin mi alsak ya harbi? Ya anasını s*** nereden çoğalıyorsunuz kanka siz? Anasını s*** nereden çoğalıyorsunuz böyle?
I've made my choice.
Ultisi var mı?
You have slain an enemy.
<gasps>
Rampage. An ally has been slain.
Kanka Kindred geliyor arkamdan. LoL'de akmaz bence mi? Oo, saçmaladın. Abi ben niye sürekli...
You have slain an enemy. An enemy.
Geldim arkadaşlar. T P atayım mı oraya? Yok, gelmişim zaten.
Down.
Ee? Kanka kaya gibi Sion'umuz var. Dalsanıza. Yok. Açıyoruz. <clears throat> Ama işte Fiddle denen or olduğu için dalamıyorum. Fiddle çok bozuyor beni.
Slain an enemy.
Vur vur şuna, vur artık. Artık vur evladına, vur artık, yeter, beş saniye sesi yiyorum ya. Yok, Fiddle varken oynayamam ki.
Destroyed.
Lol'umuz falan da A F K yani, oyun oynamıyor ki anasını satayım.
You have slain an enemy.
Sen ne yapıyorsun darayarak? He? Ne yapıyorsun yarram? Aklın sonu galiba bura. Aklın sonu sonra ne? Jak'Sho. Birebir de alabil alamayacağım kimse yok bu arada ama her yerden Fiddle çıkıyor. Aha bak mesela. Ya kanka kesin şunu, Allah'ım ya Rabbim ya. Adamlar nerede?
Your team has destroyed a turret.
Oğlum ne yapıyorum?
You have slain an enemy.
Neyse kestim. Ne yapıyorum ben de anlamadım. Aklın sonu. Ya kanka kesin şunu.
You have slain an enemy. Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Bana geliyor ama. Ha tamam. Yan korktum. Kanka ben şu kuleyi almak istiyorum artık ya. Aha bastı ultiye.
An
Ya kanka kesin şu adamları.
You have slain an enemy.
Huu! Baba oynadı. Baba oynadı. Al bunu al, çabuk al. Lan oğlum shield koyup shield at, shield at. Anasını Warwick kesti mi? Birazcık fiddle tilt edelim en iyisi. Kanka. Aha Jhin'e T P attım. Bir dakika. Çok iyi T P. Oyunu taşıtan T P bir dakika.
Ally has been slain. An ally has been
S S S S S S S S S. Bitirebilir miyiz? Oğlum bitirelim lan oyunu. Bitir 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 oyunu. Oğlum Warwick doğacak. Bitiremeyeceğiz ki. Sen ananı avradını seni gibi Fiddle'dan or
Keep friends close and enemies guessing.
trollüyorum galiba. Kasedim burada. Ananın amına. Oğlum ölümün dansı lazımdı bana. Ba- hangi dal bana Randuin önerdi orada ya. Ölümün dansı olsa ölmeyeceğim. Randuin hiç boku yaramıyor ki bunlara. Of. Aa! Oğlum yapma lan. C C'ye girme. Ah, ah. İçeri gir. Ulti bas. Ulti bas şunu araya. Ah. Yapma. Kes şunu. Aa, bitir bitir bitir. Ağlama. Ağlama, yat aşağı. Yat aşağı Fiddle. Yat. Bak bak. Sit. Easy game. Oy oy oy. Hemen ekleyelim yazalım dur. Ekleyip yazalım en iyisi dur. Hemen hemen kabul et.